Işıkhan'ın bu açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu toplantı ne zaman olacak? Bunu ne zaman açıklayacak? Çok da bir zaman kalmadı. Kabine birazdan hani kim açıklayacak noktasında konuşuruz ama önce şu en düşük emekli aylığını bir sormuş olayım size. Bu çalışmadan kasıtları ne?
Şimdi Murat Bey, Sayın Çalışma Bakanı'nın yaptığı bu açıklamalar gerçekten kabul edilebilir açıklamalar değil. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sorumluluğunda olan, yani bu Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sorumlusu olan, Çalışma Bakanlığı'nı temsil eden Sayın Vedat Işıkhan, prim günü artsın, sistemde daha çok kalın derken primi yüksek olan, yatırılan primi yüksek olan ve günü daha fazla olanların emekli aylıklarına bir artıştan bahsetmiyor da kendi ucube sistemleriyle uydurdukları kök aylık gibi bir aylıkla vatandaşı iyice millete, yani sağa sola muhtaç ettikleri bir maaş üzerine ayın 7'sinden sonra bir toplantı yapacakları ve bu maaşı arttıracaklarını, en düşük aylığı arttıracaklarını söylüyorlar.
Çelişki değil mi?
Gerçekten utanma yok, sıkılma yok. Yani gerçekten yok Murat Bey.
Hı hı.
Ben en düşük aylığa yapılacak bir artışın, isterlerse %30 yapsınlar. Emekliler arasında gerçekten çalışma barışını, prim ödeme barışını, aklına ne derseniz kelime cümle bulamıyorum artık. Barışını tamamen bozacağını düşünüyorum. Bakın, çok çalışana daha fazla aylık vermeliyiz. Prim günü fazla olana daha fazla aylık vermeliyiz. En düşük aylık dediğimiz, o kök aylık dediğimiz 12.500 lira zaten rezalet. Açlık sınırının altında bir aylık kabul edilebilir bir aylık değil. Bir bakan olarak sizin yapacağınız açıklama 7'sinden sonra bir toplantıyı duyurmak olmamalı. Bunu sekreteriniz yapsın, özel kalemdeki kişi yapsın. Sizin yapacağınız açıklama şu olmalı. Açlık sınırının altında tek bir emeklimiz kalmayacak. Bugün 12 milyon emeklinin 4 milyona yakınına 12.500 lira aylık veriyorsunuz. Ve utanmıyorsunuz, bir de çıkıp diyorsunuz ki bir toplantı yapacağız. Neyin toplantısını yapacaksınız?
Hı hı.
Açlık sınırının altında düşük bir aylık olamaz. Oradan ne çıkacak biliyor musunuz?
Buyurun.
Zaten enflasyon farkıyla 14.600'e dayanmış bir şey var. Biz buna 15.000 yaptık diyecek.
Peki burada şöyle kulisler var. Bu hafta da konuştuk. İşte AK Partili vekillerden hata, yani şöyle bir öz eleştiri, asgari ücrette bir şok oluştu ya. Bunu emeklilerde yapmayalım. Bu şok emeklilerde oluşmasın. Orada da siyaset kulisinde de emeklileri sadece 12.500 lira alan olarak değerlendiren bir grup var. O da ayrı bir tartışma konusu. Hani en azından asgari ücret şeyini yansıtalım diye, rakamını yansıtalım diye böyle bir baskı var. Ona da baktığımızda 16.250 lira gibi bir rakama geliyor. Bu ihtimali çok öngörüyor musunuz? Çünkü üstüne basa basa hep bu en düşük emekli aylığını gündemde tutuyorlar.
Öngörmüyorum. Neden? TÜİK'e hangi rakamı açıklayacaklarını kendileri söylüyorlar. 1.03 açıklamazlardı o zaman. Ne açıklarlardı? 2'nin üstünde bir rakam açıklarlardı.
Bilerek ve isteyerek bunu yapıyorlar. Yani bunu bir şeye tamamlayacaklar ama 16.000 küsüre tamamlamayacaklar. %30 en düşük aylığa bir artış açıkçası ben beklemiyorum. Yapacakları şey normal 15.75 ve 11.54'ü tek bir rakama çekmek. Yani memurların 11.54'ünü de 15.75'e çekebilirler ki bu olası. Onun üzerine de bir refah payı verdik diyecekler.
Hı hı.
Bu da %20'ye tamamlanır en fazla. Onun dışında en düşük aylığı arttıracağız diye bir şey yok. Çünkü zaten bu tepkileri kendileri de biliyorsunuz açıklama olarak dile getirdiler.
Özgür Özel de 14.000 lira diyor mesela.
Sürekli
14.000 lira olarak biz duyuyoruz diyor. Onlar artık farklı bir bilgi mi aldı bilmiyoruz ama 14.000 lira rakamını açıkladı.
en düşük aylık olarak.
Evet, 14.000 lira yapacaklarmış dedi. Biz bunun duyumunu alıyoruz dedi.
Yani 12.500'ü 14 yapacaklar. Zaten eğer bunu oransal yapmayıp en düşük aylık 14.000 yapacağız derlerse yine bir matematiksel oyun oluyor. Neden? Bugün 10.000 lira alana da 12.500 veriyoruz. 9.000 lira alana da 12.500 veriyoruz. Bunların hepsini 14 yaparsanız hepsine eşit bir artış yapmamış olursunuz. Hepsini 14'te birleştirirseniz.
Hı hı.
Eşit bir artış yapmazsınız. Zaten 12.500'ün üstünde alanlara da yapmıyorsunuz. Bu sizin yaptığınız şey herkesi tek bir maaşta birleştirmek. Nasıl asgari ücretli yaptınız? Bugün ülkenin yarısına yakını asgari ücret ve asgari ücretin çeperlerinde, yakınlarında aylık alıyorsa en düşük aylığı da öyle yapacaksınız. O zaman bizim o yüksek ödediğimiz primleri daha fazla günü geri verin. 3600 günle 9000 güne aynı maaşı veremezsiniz. O zaman bizim o kadar bakanlıkta niye bu kadar memur besliyoruz Murat Bey? Bakın ülkenin memur sayısı 3 milyonu aştı. Neden o zaman o kurumda insanları besliyoruz ki biz? Biz bunları çıkaralım, hepsine deli gibi maaşlar veriyoruz. Memur maaşı veriyoruz. Düşük görürler, fazla görürler bilmem ama bu
Ya fiziksel işlere bir şey demiyorum ama ya e-devlet sistemi çok gelişti, internet çok gelişti. Masa başı işlerde çok ciddi bir azalma olması gerekirken biz burada o azalmayı göremiyoruz mesela. Birçoğumuz kurumlara gitmeden e-devletten yapıyoruz işlemlerimizi.
o çıkaramazlar çünkü neden memur sayısını azaltamazlar? Her bir kurumu belirli bir siyasi görüşün olduğu kesime bahçe olarak açmışlar. Oradaki kesime sen git diyemiyorlar. Her memurun, her çalışanın bir şekilde arkasında belirli bir siyasi görüş var. Şimdi onları biz devam ettireceksek mecliste 600 milletvekilinin olması gibi bir şey. Madem ki herkese aynı maaşı vereceğiz.
Evet.
Bugün dul ve yetim maaşları 3600 ile 9000 gün olan memur, SSK, Bağkur hepsini tek bir çatı altında toplayacaksak niye Sosyal Güvenlik Kurumu'na gerek var ki? Bunu 10 kişi de yapabiliriz. Sadece 10 kişi toplansın. Çalışma Bakanı'na da inanın gerek yok. Çünkü tabii bakın bugün Türkiye'de 50 yaşın üstünde o kadar çok çalışan var ki emekli olmasına rağmen çalışma hayatına devam ediyor.
Tek rakam.
Alım gücü düşük olduğu için. Geçen gün işsizlik rakamları, pardon iş kazası rakamları açıklanmıştı.
Hı hı.
Çoğunluk yani neredeyse
4 kişiden birisi emekli.
Emekli 50 yaşın üstünde bir sürü kişi iş kazasına maruz kalıyor ki ben bana gelen danışanlardan biliyorum. Adam emekli olmuş, yıllarca çalışmış, 65 yaşın üstünde, bakın çok yakında gelen bir şey söylüyorum. Bir inşaatta parası yetmediği için SSK emeklisi geceleri saat 8'den sonra gelip bekçilik yapıyor. Yani oradaki demiri, çimentoyu koruyor. Adam küçücük bir kulübede bu soğukta kalp krizi geçiriyor. Tek başına olduğu için o kalp krizi sonucunda vefat etmiş ve sigortası da yok. İnşaat firması da sigorta yapmıyor. Diyor ki emeklisin, ne gerek var diyor. Bakın bu tamamen bir iş kazası.
Bilerek, aslında bilerek öyle bir şey var.
Belki bu iş kazası geçirenlerin arasında bile yok. Biz neden 70 yaşındaki adamı o kulübeye tıkıyoruz? O adam normalde sobanın başında ya da kaloriferin başında torunlarını sevmesi gerekiyordu. En düşük aylığa yapılacak artışa ben bu işin biraz içinde olan biri olarak ben karşıyım. Bakın biz bir sürü ben de mitinglere gidiyoruz. Emekli ve Emekçiler Derneği olarak mitinglere gidiyoruz. Bir otobüs dolusu insana İzmir'den Ankara'ya yolda giderken röportaj yaptık biz duymak için.
Hı hı.
Adamın 10.000 günü var. Bakın 16.100 lira maaş alıyor. Yanında oturuyor arkadaşı, 5.100 günle emekli olmuş. O da aynı maaş alıyor, biliyor musunuz?
Böyle bir şey sistem olabilir mi yani?
Ya 3.000 4.000 gün. Murat Bey, olabilir mi? Bir insan 10 yıl fazladan çalışırsa en az %45 daha yüksek bir aylık almalı. Siz Cumhurbaşkanlığına bağlı bir bakan olarak, bir çalışma bakanı olarak, bizim Cumhurbaşkanımız bile bu yaşta çalışıyor. İnsanlar sistemde kalsın, kalp krizi geçirmesinler falan gibi örnekler verip ardından biz Ocak ayında bir toplantı yapacağız. En düşük aylığı arttıracağız bir açıklaması yapamazsınız. Siz asgari ücreti de gecenin bir vakti açıkladınız toplantı yapmadan. Tek kişi buna karar verecekse ya memurlarınızın yarısını azaltın ya.
Yılın en garip olaylarından biriydi.
Ben niye o zaman hesap yok, kitap yok, en düşük aylığı Mehmet Şimşek'e sordum. Çalışma Bakanı ortaya bir fikir attı. Mesela bugün keyfim çok yerinde, en düşük aylık 16.000 olsun dedi. Böyle mi olacak bu iş?
Bir de diğer emekli gruplarını tamamen görmezden geliniyor yani şu an. Onlar sorulduğu zaman deniliyor ki ya orada bir sorun yok, inşallah işte enflasyon farklarını vereceğiz. <laughs> Yani böyle bir şey olur mu? Zaten yasal hakkı bu. İnsanlar onu dert etmiyor ki, insanların beklediği başka bir düzenleme.
Ya neden başka bir düzenleme bekliyoruz? Bu ülkede utanma yok. TÜİK gibi bir kurumun eski müdürü kalktı, yani başkanı kalktı dedi ki biz enflasyon rakamlarını doğru açıklamıyoruz. Ve Sayın Seyfettin Çilesiz'in açtığı davada şahit olacağım dedi. Bu bir rezalettir.
Hı hı, hı hı.
Yani bu gerçekten bir rezalettir. Şimdi biz eğer TÜİK doğru rakamları açıklasa Bugün altınla karşılaştırmayın, limonla karşılaştırın ya. Bir kilo, bir çuval şekerle karşılaştırın. Aklınıza ne gelirse gelsin karşılaştırın. Yüksek aylık alanların maaşını da tabana getiriyoruz.
Hatalı.
En düşük aylığa getiriyoruz. Biz o zaman 12 milyon emeklinin tamamına aynı maaşı verelim. Hiç uğraşmayalım ve prim de yatırmayalım. Günü dolan emekli olsun. Ya da bizim primlerimizi geri versinler Murat Bey.
Yani hem Hı hı.
Ben herkesin evine gelip çayını içtiği, yemeğini yiyip çayını içip birbirlerine komşuculuk oynadığı yerde onlar da 11'lerde gece bankadan çıkıp geldim. Fazla mesai falan da almadık. Gece yarılarına kadar çalıştım. 2019'da emekli oldum. 2019'da aldığım emekli aylığının alım gücünün yarısını alamıyorum. Yılda daha 2024.
Hı hı.
Üstünden sadece 5 yıl geçti. Ben kabul etmiyorum.
Şimdi mesela Mehmet Şimşek'in bugünkü açıklamasında diyor ki vatandaşımızın geçim sıkıntısını çözmek en büyük önceliğimizdir. Valla bunların tam tersine hani işaretler görüyoruz. Asgari ücrette bunu gördük.